Tüm dişlerini kaybetmiş ve implant tedavisi yaptıracak olan hastalarımın çok ciddi estetik kaygıları oluyor. Aslında biz bu hastalarda da çok rahatlıkla gülüş tasarımı yapabiliyoruz. Vakalarla beraber inceleyelim. Birinci vakamızda hastamız kliniğimize geldiğinde üst çenede az sayıda dişi vardı. Uzun süredir dişli ve dişsiz bölgelerin karışık olduğu bir çene yapısına sahipti. Alt çenede daha fazla dişi vardı hastamızın. Alt çenede çekilmesi gereken birkaç tane dişi varken üst çenedeki bütün dişlerini kemik erimesi sebebiyle çekmemiz gerekti. Üst çenedeki dişlerin hepsini çektikten sonra düzenleme yaparak üst çene kemik kavitesini düzenli bir hale getirdik. Daha sonra hastamızı üst çeneye yedi tane, alt çeneye ise sadece arka bölgeleri, boşlukları toparlamak için iki tane implant yaptıktan sonra geri kalan dişlerimizi ise zirkonyum kaplamalarla düzenledik. Hastamızın üst çenesi yedi adet implant üzerine implant destekli protezlerle bitirildi. Metal destekli protezlerle yapıldı. Alt çenesi ise zirkonyum kaplamalarla yapıldı. Final gülümsemesinde ise gördüğünüz gibi çok dramatik bir değişiklik var. Hastamızın dişlerinin implant destekli protezler olduğu kesinlikle anlaşılmıyor. İkinci vakamızda hastamızın üst çenedeki dişlerinin hepsini çektik. Üst çenede zaten çok az sayıda dişi vardı ve mevcut dişleri de kemik erimesi sebebiyle, diş eti enfeksiyonları sebebiyle kemik desteklerini kaybetmişlerdi. Üst çeneye hastamızın dişlerini çektikten sonra yedi tane implant yaptık. yedi tane implantın üzerine üç ay sonra on iki adet metal destekli porselenler uyguladık. Görmüş olduğunuz gibi dişli ve dişsiz hali karşılaştırdığımızda hastamızda yine güzel, estetik ve gülüş tasarımı uygulayabildiğimiz bir sonuç elde etmiş olduk. Üçüncü vakamız da yine dramatik değişikliklerin olduğu bir vakamız. Hastamızda mevcut dişler ne yazık ki çok ileri derecede diş çürükleri ve kemik erimeleri sebebiyle çekildi. Bu dişler çekildikten sonra hastamızın üst çenesine yedi tane implant, alt çenesine ise altı tane implant uyguladıktan sonra hastamıza metal destekli porselenlerle güzel bir estetik sonuç vermiş olduk. Yani bu vakalardan çıkardığımız şey şu olsun ki tüm dişlerinizi kaybettiğiniz durumlarda ve implant destekli protezler yapılacağı zaman size estetik bir sonuç elde edemeyeceğim diye kaygılanmayın. Gayet güzel gülüş tasarımı yapabildiğimiz vakalar uygulayabiliyoruz.